Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda birinci sınıf matematik dersi toplama işlemi problemleri konusunu anlatacağız. Sevgili arkadaşlar, dersimize başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz öncelikle kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Toplama işlemi problemleri. Cevabını bulmak için işlem yapılması gereken sorulara problem diyoruz. Problemin cevabını bulmak için yaptığımız işlemlere ise çözüm diyoruz. Bir problemi çözerken hangi aşamaları uyguluyoruz? Bunları bakalım şimdi. Verilenleri, istenileni söyleyebilmeliyiz. Yani bize problemde ne verilmiş, bizden ne isteniliyor? Probleme uygun şemayı çizebilmeliyiz. Yani aklımızda bir şema oluşturup bu şemaya göre problemi çözebilmeliyiz. Hangi işlemi yapacağımızı belirlemeli. Toplama işlemi mi yapacağız, çıkarma işlemi mi yapacağız? Bunu belirlemeliyiz. Çözümü yapmalı. Daha sonra yapılan çözümün doğruluğunu kontrol etmeliyiz. Şimdi örnek bir problemi birlikte çözelim. Öncelikle problemi okuyoruz. Metehan'ın sekiz kalemi vardı. Babası ona altı kalem daha aldı. Metehan'ın kaç kalemi oldu? Problemde bize verilenler nelerdir? Öncelikle bunları belirliyoruz. Verilenler sekiz kalem ve altı kalem. Metehan'ın sekiz kalemi vardı. Babası altı kalem daha aldı. Peki bizden ne istiyor? Bizden istediği Metehan'ın kaç kalemi olduğunu istiyor. Şimdi bunu şekiller ile gösterelim problemimizi. Metehan'ın sekiz kalemi vardı. Şimdi sekiz tane kalemimizi getirip sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kalemi vardı. Babası altı kalem daha aldı. Bakın sevgili arkadaşlar, buradaki daha kelimesinden biz sekiz kalemin üzerine altı kalemi eklememiz gerektiğini, sekiz kalem ile altı kalemi toplamamız gerektiğini anlıyoruz. O zaman sekiz kalemin üzerine altı kalem daha ekliyoruz. Yani topluyoruz. sekiz kalemimiz vardı. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört kalemi oldu. sekiz kalemin üzerine altı tane kalemi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane kalemi sayarak ne yaptık? Problemin sonucunu bulduk. Şimdi bunu toplama işlemi şeklinde gösterelim. Metehan'ın sekiz kalemi vardı. Babası ona altı kalem daha aldı. Topladığımızda buradaki daha kelimesinden toplayacağımızı anlıyoruz. sekiz, altı daha on dört eder. Metehan'ın on dört kalemi olur. Bir başka problem ile devam edelim. Öncelikle problemi okuyup anlıyoruz. Hazal'a annesi yedi balon, babası dört balon aldı. Hazal'ın kaç balonu oldu? Öncelikle problemi çözerken ne yapıyoruz? Bize verilenler nedir? Bunları belirliyoruz. yedi tane balon ve dört tane balon verilmiş. yedi balon annesi almış, dört balon babası almış. Peki bizden ne istiyor? Annesi ile babasının aldığı balonların toplamını, yani Hazal'ın kaç balonu oldu? Şimdi buradaki balonları şekil ile gösterelim. Annesi yedi tane balon almıştı. yedi tane balonumuzu getirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane balonu annesi almıştı. Annesinin aldığı balonların üzerine dört balon daha ekliyoruz. bir, iki, üç, dört. dört balon daha ekledik. yedi tane balon vardı. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane balonu oldu. Şimdi bunu toplama işlemi şeklinde gösterelim. yedi tane annesi balon aldı. dört tane babası aldı. Toplam kaç balonu oldu? yedi, dört daha on bir eder. Hazal'ın on bir balonu olur diyoruz. Bir başka problem ile devam edelim. Cemil'in on iki bilyesi vardı. Oyunda beş bilye daha kazandı. Cemil'in kaç bilyesi oldu? Bize verilenler nedir? Hemen onu bulalım. Cemil'in on iki bilyesi vardı. Oyunda beş bilye daha kazandı. Peki bizden ne isteniliyor? Cemil'in kaç bilyesi oldu? Hangi işlemi yapacağımızı da karar vermeliyiz. on iki bilyesi vardı. beş bilye daha. Daha dediğimizde bilyelerinin sayısının arttığını anlıyoruz. O zaman on iki bilye ile beş bilyeyi ne yapacağız? Toplayacağız. Şimdi şekil ile toplayalım. Daha sonra toplama işlemi şeklinde gösterelim. on iki tane bilye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane bilyesi vardı. beş bilye daha kazandı. on ikinin üzerine beş tane bilye ekliyoruz. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Cemil'in on yedi bilyesi olmuştur. Şimdi toplama işlemi şeklinde gösterelim. on iki bilyesi vardı. beş bilye daha kazandı. Daha dediğimiz için toplama işlemi yapacağız. on iki, beş daha on yedi eder. Cemil'in on yedi bilyesi olur diyoruz. Başka bir problem ile devam edelim. Kümeste on tane beyaz tavuk, sekiz tane kahverengi tavuk var. Kümesteki toplam tavuk sayısı kaçtır? Bize verilenlere bakalım hemen. Ne verilmişti bize? on tane beyaz tavuk, sekiz tane kahverengi tavuk sayıları verilmiş. Peki bizden ne isteniliyor? Toplam tavuk sayısı kaçtır denilmiş. Yani tavuk sayılarını toplayacağız. Toplam dediği için. Şimdi şekil ile gösterelim. on tane beyaz tavuk vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane beyaz tavuğa sekiz tane kahverengi tavuk ekliyoruz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Toplam on sekiz tavuk oldu. on tane beyaz tavuk vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de kahverengi tavuk ekledik. Toplam kaç tavuk oldu? on sekiz tavuk oldu. on tane beyaz tavuk, sekiz tane kahverengi tavuğu alt alta işlem yaparak topluyoruz. on, sekiz daha on sekiz eder. Kümeste toplam on sekiz tavuk vardır diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sıra sizde. Problemimiz var. Problemi okuyoruz. Daha sonra çözümünü yapıp sonucunu yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Kemal'in çantasında on üç tane boya kalemi, yedi tane kurşun kalemi var. Kemal'in çantasında toplam kaç kalem vardır? Evet, problemi çözüp problemin sonucunu yorum bölümüne yazmayı unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni ders videolarından haberinizin olması için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni ders videolarında görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.